Multiple skleroz hakkında konuşacağız bugün. Multiple skleroz e, beyni ve omuriliği, yani santral sinir sistemini tutan bir rahatsızlık. Özellikle yirmi kırk yaş arasında daha sık e, görülüyor. Ama bunun dışındaki yaşlarda da görülme olasılığı var. E, Kadınlarda iki kattan daha fazla sıklıkta. Yani kadınları erkeklerden çok daha fazla tutuyor. Özellikle üretken çağda kadınları etkiliyor. Dünyada e, görülme sıklığı kuzeye doğru, kuzey enlemlere doğru gidildikçe artıyor. Ekvatora doğru inildikçe azalıyor. Daha Avrupa, daha kuzey ülkelerinde daha sık görülen bir rahatsızlık. Nasıl bir hastalık bu? Beyni ve omuriliği tutan, özellikle beyin ve omurilik sinir kılıflarını etkileyen bir hastalık. Yani miyelini etkileyen bir hastalık. Sinir liflerinin etrafındaki izolatör görevi gören miyelini etkileyen bir hastalık ve miyelin kaybıyla karakterize. Fakat son zamanlarda gördük ki sadece miyelini etkilemiyor. Aynı zamanda hücreyi de, nöron dokusunu da etkiliyor. Neden olduğunu tam bilmiyoruz. E, genetik nedenler var. Çevresel nedenler var ama tam olarak şundan kaynaklandı demek zor. Tam bilemiyoruz ama bir biçimde bir nedenle bağışıklık sisteminin etkilenip beyni ve omuriliğe saldırmasıyla ortaya çıkıyor. Yani kendi bağışıklık sistemimiz sinir dokumuzu yabancı bir doku olarak görüp o bölgede damarsal yapıların dışına çıkarak sinir dokusuna saldırıyor. Normalde sinir dokumuz, beyin ve omurilik kısmi geçirgendir bağışıklık sistemine karşı. Bu hastalıkta bu geçirgenlik artıyor ve kendi bağışıklık sistemimiz kendi dokumuzu yabancı bir doku olarak görüp ona karşı savaş açıyor basitçe. Otoimmün hastalıklar adı veriyoruz bu gruba. Yani kendi kendine bağışıklık sisteminin saldırıda bulunduğu hastalıklar. Nasıl seyrediyor? Belirtileri neler? Bir kere öncelikle sık görülen görme kaybı, ağrılı bazen, bazen ağrısız, ortaya çıkan görme kaybı, genç yaşlarda ortaya çıkan görme kaybı, optik nevrit adını verdiğimiz görme sinirini etkileyen belirtilerle ortaya çıkabiliyor. Vücudumuzun bir tarafında uyuşma, hissizlik, dengesizlik, konuşma bozukluğu gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor. Bunlarla kendini gösteriyor. Bu belirtiler ataklar halinde işte ani ortaya çıkıyor ve işte atıyorum on beş yirmi gün sürüp azalarak sönümleniyor. Bu şekilde ortaya çıkabiliyor. Bazen de giderek artan yakınmalarla seyrediyor. Bu multiple sklerozun kısaca M S olarak geçiyor. Multiple sklerozun farklı ortaya çıkış biçimleri var. Ataklar halinde seyreden ya da baştan itibaren giderek artan progresif adını verdiğimiz M S ya da bunların ara formları şeklinde ortaya çıkabiliyor. Ataklar hastadan hastaya çok değişiyor. Enfeksiyonlar atakları tetikleyebiliyor. Böyle bir rahatsızlık. Nasıl teşhis ediyoruz biz bunu? Bir kere öncelikle tabii anamnez, yani hastanın bize verdiği öykü oldukça önemli. Bunu e, muayene bulgularıyla e, tamamladıktan sonra son dönemlerde hepimizin bildiği M R Bize oldukça yararlı bilgiler veriyor. Özellikle multiple skleroz hastalığında neredeyse M R'la takip ediyoruz hastalarımızı. M R'ı tabii çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Bazen M S dışındaki lezyonlar da M S'le karıştırılabiliyor. Onu çok iyi değerlendirmek gerekiyor. M R'la teşhis edebiliyoruz. Bazı yardımcı tanı metotları da var. Kan tetkikleri, belinden hastamızın sıvı alarak onun incelememiz sonucu yardımcı bir takım veriler elde ediyoruz. Bunlar bize hastalığın seyri ve nasıl seyredeceği konusunda kabaca fikirler verebiliyor. Hastalığı böylece teşhis ettikten sonra tedavi kısmına geçecek olursak, tedavide, nörolojide belki bütün tıpta en önemli gelişmeler multiple skleroz konusunda yaşandı. Eskiden olduğu kadar çaresiz değiliz artık, neredeyse tamamen tedavi ediliyor. Bir akut atak tedavisi, yani yakınmaların ortaya çıktığı dönemde genellikle kortizon grubu ilaçlarla tedavi ediyoruz. Bir de tekrar atak olmasın, hastamız kötüye gitmesin. Yani multiple sklerozda M R'da gördüğümüz plaklar, yeni plaklar oluşmasın beyinde, omurilikte ya da ilerlemesin mantığıyla bastırıcı, hastanın gidişini etkileyen tedaviler var. Bunlar özellikle son dönemde çok fazla gelişti ve çok etkin tedaviler. Bu şekilde hastalarımızı tedavi ediyoruz. Bir takım tabii günlük yaşamda dikkat etmeleri gereken özellikler var multiple skleroz hastalarımızın. Bir kere fazla kilo almamaya ve diyetine dikkat etmeliler. Genellikle bütün hastalarımıza önerdiğimiz Akdeniz tipi diyet genellikle öneriyoruz. Bunun dışında sigara kullanmamaları gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki sigara yeni atakları tetikleyebiliyor. Genel sağlık açısından olan zararlarının dışında multiple sklerozda böyle bir ek zararı daha var. D vitamini eksikliği önemli. O yüzden mutlaka belli aralıklarla hastalarımızın kan tetkiklerini D vitamini eksikliği açısından ve almakta oldukları tedaviler açısından kontrol ediyoruz. O yüzden D vitamini oldukça önemli. Spor yapmaları ve günlük yaşam içinde aktif olmalarını, çalışmalarını istiyoruz hastalarımızın. Hiçbir zaman ben multiple skleroz oldum artık işte dinleneyim önerdiğimiz bir metot değil. Genellikle aktif olarak yaşam içinde yer almalarını istiyoruz. Teşekkür ederim.